Türkiye Makine Mühendisleri Odası Isparta Temsilciliği Süleyman Demirel Üniversitesi Makine Mühendisliği öğrencileriyle bir araya geldi.
Şu anda Süleyman Demirel Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde Şehit Astsubay Ekrem Çelik Konferans Salonu önündeyiz. İçeride ise Makine Mühendisleri Odası temsilcileri makine mühendisliği öğrencileriyle tanışma toplantısı düzenliyor.
Makine Mühendisleri Odası Antalya Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor İbrahim Atmaca ve Sayman Üyesi Cüneyt Deniz Küheylan etkinlikle ilgili düşüncelerini AkademiX TV mikrofonlarına aktardı.
Bizim için o oda çalışmalarımızın en önemli kısmını genç meslektaşlarımızın meslek içerisindeki ilerleme süreçleri ve meslektaş adaylarımızın akademik çalışmalarına katkı vermeyi her zaman öncelikledik baştan beri. Bu kapsamda da öğrenci üyelerimiz var bizim. Öğrenci üyelerimize çeşitli çalışmalarla mesleğe hazırlanış aşamalarında destek veriyoruz. Bunlardan en önemsediklerimizden biri de bu seminerler.
Etkinlik gelecekte meslektaşımız olacak arkadaşlarımıza bilgi paylaşımı yapmaktı. Onları geleceğe hazırlamaktı. Umarım faydalı bir etkinlik olmuştur. Devamını yapmayı temenni ediyoruz.
Toplantının ilk oturumunda mesleki bilgiler aktarılırken ikinci oturumunda ise öğrenci üye faaliyetlerine yönelik sunum yapıldı.